Her zaman söylediğim bir şey var. Sadece bunun üzerinde derin düşünün. Bulunduğun anın dışına çıkabildin mi?
Yok.
2 saniye öteye gidebildin mi? 2 saniye geriye gidebildin mi? Gözünü bebek olarak da açtığın andan bu ana kadar, bu anın dışına kıprayabildin mi?
Sadece şimdidesin.
Hep buydu zaten.
Evet.
Hep buydu. Fakat birileri çıktı. Sana dediler ki dünya güneşin etrafında dönüyor, işte dünya kendi etrafında 24 saatte dönüyor. Sonra ay bizim etrafımıza dönüyor. O da bir ay sürüyor. Onun için ay dedik. Topladık, çarptık, böldük. Bir tanesini bir yere sıkıştıramadık. Onu da 28 gün yaptık. Sonra hepsini topladık. 365 gün yaptık. Onu da 12 aya böldük. Bak şimdi.
Hı hı.
Nasıl? Bak zihin içinde nasıl yarattığımızı fark et. Zamanı nasıl yarattığımızı fark et. Böyle diye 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 bu bilgiyi de ala ala.
O bilgi de bende var.
O bilgi de var artık.
Hı hı.
Şimdi zihnin kodlanmış. Kodlarında ne diyor? İnsanlar doğar, büyür, yaşlanır ve ölür.
Evet.
Tamam. Sen açmıyor musun ekranı?
Evet.
Bu bilgiyle açmıyor musun artık? İnsanların da büyüdüğünü görmüyor musun? Görüyorsun. O zaman diyorsun ki ben de büyüyeceğim. Ben de yaşlanacağım. Yaşlanınca bende de şu olacak, bu olacak diyorsun. Hepsini ne yapıyorsun? An be an yaratıyorsun.
Yaratıyorum.
Bak şimdi bir küçük bir uygulama çalışması yapalım. Bir gözlerini kapa. Paris'te bir sokak kahvesindesin. Böyle gün öğleden sonra yani ya da akşama doğru. Akşam olmamış, gündüz de değil. Hani böyle yeni yeni ışıkların yandığı tatlı bir saat vardır ya. Tam o saat. Işıklar yeni yeni yanıyor. Üzerinde siyah beyaz böyle kaz deseni mi diyorlar. Böyle bir tayyör var.
Kazayım.
Kaz ayağı.
Hı hı.
Kaz ayağı tayyör var. Hem de böyle eski model tayyörler gibi ne bileyim Chanel tayyörleri vardır ya.
Hı hı.
Öyle bir şey, kısa bir ceket. Görebiliyor musun kendini öyle?
Hı hı.
Hadi başına da o zaman güzel siyah şık bir şapka geçir. Geçirdin mi? Şimdi bu kadın çok güzel, çok zarif. Ayağında siyah topuklu stiletto ayakkabılar var. Minicik zincirli bir de çantası var. Canı bir kadeh şarap içmek istiyor.
Sonra bir garson geliyor. Ona bir kadeh şarabını getiriyor. Görüyor musun?
Hı hı.
Ve kadın yavaşça şarabını içerken çok güzel bir müzik ona eşlik ediyor. Şimdi yavaşça gözlerini aç. Güzel miydi?
Evet.
Harika. Peki bütün bu şarabı düşünen ki, bu kadını işte kıyafetleri giydiren, şarap isteten ki,
Ben.
ben söyledim sen yaptın.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ben dedim ki kadın bu kıyafetleri giysin ve bir şarap içsin dedim. Sen hemen gözünde canlandırdın. Sonra şarap geldi değil mi?
Hı hı.
Düşünen kim ben?
Söyleyen sizsiniz.
Şarap isteyen kim? Düşünen ben.
Evet. Yapan
Fakat bizim filmimizde kadın kendi kendine o kıyafetleri seçtiğini, şarap istediğini ve içtiğini zannediyor.
yaptığını zannediyor. Yaptığını zannediyor. Evet.
Halbuki buradan yapan benim. Sen orada kendin istediğin, kendin canın şarap istedi, kendim içiyorum zannediyorsun. Doğru mu?
Evet.
Peki bütün bunların hepsi nerede oldu?
Zihnimde oldu ve bunları
Benim zihnimde oldu. Senin de zihninde oldu.
evet.
Değil mi?
Ve bunları kendi isteğimle yaptığımı zannediyorum.
Heh. Yani sen her şeyi işte bu şekilde, bunu bir örnek olarak gösterdim. Zihninde tam bu şekilde var ediyorsun.
O zaman benim şimdi canım kahve istiyor.
Evet.
Kalkıp kahve yapıp içiyorum.
Evet.
Aslında bunu düşünen ben değil miyim?
Değilsin.
<chuckles>
Sen sadece fark edensin.
Evet.
Fark eden, kahveyi fark ettiğin anda bu beden otomatik olarak zaten harekete geçiyor. Gidiyor kahvesini alıyor. Fakat sen bu arada canın kahve istediğinde örnek, belki bir kızın var yetişkin.
Hı hı.
Bak şimdi nasıl film oynadığını anlatıyorum. Diyorsun ki ay ben bunu Merve'ye söyleyeyim örnek.
Hı hı.
Kızım bana kahve yapsın. Şimdi. Ya sesleniyorsun Merve kahve yapıyor ya da şöyle diyorsun. Merve de şimdi üşenir ya da belki ders çalışıyordur. Yapmaz. Merve'ye gerçekten sesleniyorsun. Aman anne kendin yap diyor bak.
Hı hı.
Ya da zihninden geçiriyorsun ama söylemiyorsun.
Evet.
Ya da diyorsun ki ya Merve de yapmasın işte eşime rica edeyim diyorsun.
Niyazi'ye söyleyeyim, bize kahve yapsın.
Hah, Niyazi'ye söyleyeyim.
<chuckles>
Bak şimdi ne yaptın bak kafada ne yapıyorsun?
Düşünüyorsun değil mi?
Evet.
Düşündüğün her şey dışarıya işte bu şekilde yansıyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani ben mesela
Çok güzel örneklendirdiniz hocam. Yani şu anda o bilgi o kadar güzel oturdu ki bende de. Her şeyi aslında kendi yaptığımızı zannederken o otomatik olarak yaptığımız şeyler var bizim.
hepsini otomatik yapıyoruz. Yani bir şeyi düşünüyoruz, sadece fark ediyoruz.
Evet. Evet.
Mesela bu neye benziyor? Ben bir roman yazıyorum.
Hı hı.
Romanda karakterler yaratıyorum. Sonra onlara roller veriyorum.
Evet.
Şimdi onlar gerçekten var mı?
Yoklar.
Aslında yoklar. Sadece ne yapıyorlar? Benim verdiğim rolleri oynuyorlar.
Rolleri oynuyorlar.
Fakat
Yani bu çok basit bir örnekti kahve vermek ama asıl olayın en önemli şeyi biz kendi hayatımızdaki her şeyi
kendimiz yapıyoruz zannediyoruz.
Evet.
Halbuki benim romanımda karakterler ben ne dersem onu yapmak zorunda, onun dışına çıkabilirler mi?
Hı hı. Yok.
Çıkamaz. Ama bizim hayat hikayemizde biz o karakterleri gerçekten kendimiz gibi var ediyoruz.
Hı hı.
Diyoruz ki bak burada bir Serpil karakteri var. Dolayısıyla kendini gerçek sanıyor. Kahveyi de kendi söylediğini, şarabı da kendi istediğini zannediyor. Bak zan var orada. Yani gerçek değil.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hepsi nerede oluyor? Bak zihnimde. Aynı şekilde zihnimde işte o siyah beyaz tayyörlü kadını değil de eşimi var ediyorum, çocuklarımı var ediyorum, arkadaşlarımı var ediyorum ve onların hepsine yine zihnimde
Roller veriyorsunuz.
bir rol veriyorum. Nasıl? Ne bileyim, bu kadar şık ve güzel bir kadın eline bir şarap yakışır diyor zihnim.
Hı hı.
Niye? Çünkü Instagram'da orada burada bu kadını genelde bir şarapla görmüş. Rakı kadehi koyacak halimiz yok. Ona yakışır diyor bak. Kim diyor?
Değil.
Zihin diyor. Ve ne oluyor? Ona o rolü verdiğim için bak o onu içiyor. İşte tıpkı hiç yoktan böyle bir karakteri nasıl yaratıyorsanız tüm karakterleri böyle var ettik. Bak var ettik, mevcut ettik. Sonra onları ne yaptık? Hayatımızda var sanarak
<chuckles> Kızdık ya da sevdik.
bak kızdık, sevdik. Halbuki onlar bazen verdiğimiz rollerin tersini yapıyor gibi görünüyorlar. Bir de böyle bir şey var değil mi?
Hı hı.
Mesela buradan bizi dinleyen bir izleyici belki diyecek ki ama hocam benim eşim kibar olsun istiyorum, bana kaba davranıyor.
Evet, beni sevsin istiyorum, sevmiyor.
Evet. Ya da işte bilmem kim bana kötü davranıyor.
Hı hı.
Şimdi burada şurada zorlanıyoruz.
Eğer Ebru bir kırmızı elbise almak isterse, bak elbise.
Hı hı.
Bu elbiseye odaklanıp kırmızı elbiseyi hemen var edebiliyor. <clears throat> Edebiliyor. Niye? Orada bir elbise bak, bir obje var. Bir kalem gibi. Fakat Ebru'nun sadece düşüncesi ya da isteği değil, duyguları da dışarıya yansıyor. Yani o sinema perdesine yansıyor. Ebru bu arada perdeye ne yansıdığını bilmediği için, bak bir şey yansıyor.
Hı hı.
O düşündüğü anda şey gibi düşün. Her bir duygunun bir rengi var Ebru. Kızgınlığın kırmızı yansıyor. Sevgin pembe yansıyor örnek. İşte atıyorum huzurun mavi yansıyor. Kıskançlığın yeşil yansıyor. Böyle rengarenk aktığını düşün. Her an senden bak bir renk çıkıyor.
Hı hı.
Şimdi sen her an ne yaydığının doğal olarak farkında değilsin. Çünkü bu duygu, özellikle korkuların, çünkü bu duyguların büyük bir kısmını arkadaşlar bilinçaltından yayıyorsunuz. Yani orada bir tablo gibi düşünün. Yani bir ressam orada bir tablo çıkaracak. Fakat senden hangi renklerin çıktığını bilmiyorsun. Çünkü yaydığın duyguları bilmiyorsunuz. Dolayısıyla sen örnek bir şeyle ilgili farkında olmadan mesela işini devam ettirmek istiyorsun.
Büyütmek istiyor.
Büyütmek istiyorsun. Fakat bir yandan da işsiz kalma ya da parasız kalma kaygın var. Sen bu taraftan bunu isterken o korkun, parasız kalma kaygın ya da korkun aşağıdan kahverengi kahverengi çıkıyor da ekrana yansıyor. Ve en çok ekrana ne yansırsa önüne o geliyor. Dolayısıyla o zaman bağlantıyı kurmuyorsun. Sana söylüyorum ama hocam ben iyi bir iş kurmak, büyütmek istedim diyorsun. Ama aşağıdan kahverengiyi salmışsın. Kahverengiyi göndermişsin. Dolayısıyla ekranda kahverengi çıkıyor. İşte bu bağlantıyı da kurmakta zorlanıyorsun. İşte o bilinçaltı çalışmalarını bunun için yapıyoruz. Yani ekrana hangi duyguyu atıyorsun? O ekranda ne beliriyor? Onları fark edin diye. Yoksa hocam bak bugün canım balık istedi diyorlar.
Balık geldi.
Akşam balık geldi. Bunlarda bir sıkıntı yok. Ama iş duyguya geldiğinde orada kilitleniyorsunuz biraz. Kitlenme derken tıkanıyorsunuz. Çünkü her an ne yaydığınızın çok farkında olmuyorsunuz. Onlar da o anın şeyini oluşturuyor. Olayını, resmini ne yapıyor?
Resmini.
Oluşturuyor. Dolayısıyla ne yapacağım o zaman? Ben bir kere kendimdeki bütün o negatif duyguları tespit edeceğim. O duyguları tespit edeceğim ki her an ekrana benden hangi renkler yansıyor? Hangi duygular yansıyor?
O zaman çok dürüstçe tespit etmemiz de gerekiyor ki hani neyse onu bulalım.
Tabii. Tabii canım, kendinden yüzleşeceksin. Niye? Bakın ilk başta hani gözünü kapattım sana bir şey gösterdim ya.
Hı hı. Evet.
Şimdi siz her an İlk gösterdiğim gibi, yani Ebru'nun yaptığı gibi gözünüzü kapatıp bir şeye konsantre olup onu imgeleyip orada kalabilseydiniz zaten sorun yoktu. O odaklanma ve konsantrasyonu yapabilseydiniz zihinle ilgili zaten hiçbir şey anlatmama gerek yok size. Sürekli ne yaparsınız? O şekilde düşünürsünüz. Zaten hayatınız mis gibi gider.
Oluşuyor.
Fakat siz bunu yapamadığınız için doğal olarak niye yapamıyorsunuz? Çünkü zihin henüz savruk. Zihin buradan bir şey çekiyor, bunun peşine takılıyor. Arkasında eğer bir korkun varsa onunla ilgili 100 tane senaryo yazıyor.
Aslında tam şeyin de cevabı işte hocam konsantre olamıyorum, sürekli aklıma olumsuz düşünceler geliyor, hayal kuramıyorum, farklı korkular geliyor, zihnim sürekli konuşuyorum.
Evet.
Cevabı da tam bu. Siz diyorsunuz ki siz zaten arzuladığınız şeyi oturup odaklansanız o zaten hayatınızda olacak.
Evet. Tam o.
Yapamamanızın sebebi de bilinçaltınız sizden çok daha güçlü, alttan farklı bir yayın yapıyor.
Evet. Olduğu için yayın yapıyor. Tam o.
O da tam korkunuzu zaten hayatınıza çekiyor.
Çekiyor. İşte onların nedeni de işte burada gerideki siyah kareleriniz. Yani siyah çok kare var burada. Olumsuz anı var. Bunların oluşturduğu şeyler var. Dolayısıyla bunlar çok olunca ne yapıyor zihin? Farkında olmadan sürükleniyor.
Ona yönelik.
Yani oraya çekiliyor.
O tarafa gidiyor.
Oraya çekilince tabii yönetemiyor da zihni. Ne oluyor? Oradan yoğun bir duyguyu, negatif bir duyguyu ne yapmış oluyor? Salmış oluyor.
Enerjiyi de kaptırmış oluyor yani.
Tabii canım enerjisi de kaptırmış oluyor. Yani frekansı düşmüş oluyor. Düşen frekansta çekim yasası gereği düşük frekansta her şeyi ne yapıyor? Topluyor.
Kendine çek.
Yani ben neyi bileceğim o zaman? Yani şu, bakın sizin dünyanız şurada her bir açtığınız kare kadardır. Burada çok sıkı bir bilgi var arkadaşlar. Bunun üzerine bir düşünün. Sizin dünyanız şu anda beni izliyorsanız önünüzdeki, elinizdeki telefon ya da bilgisayar ya da televizyon nerede izliyorsanız duvarlarınız, orada koltuk, burada dolap, burada belki başka bir şey. O kadar. Bu kadar. Yani sen İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Adana'da, Bursa'da herhangi bir şehirde oturup beni izlemiyorsun. Sen her nereden beni izliyorsan dünya o kadar. Bakın bu. Ne izliyorsan o anda o. Bu çıktı, yeni bir şey geldi. Dünyanın o kadar. Yeni bir şey geldi, o kadar. Onun arkası yok.
Onun arkasında işte burada büyük bir şehir var. Onun üstünde büyük bir ülke var. Onun üstünde <laughs> dünya var. Dın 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 gidiyorsunuz ya. Yok. Sadece an var. An içinde gördüğün neyse ekrana yansıyan onu açarsın. Onlar üst üste dizilir. Sen ona hayatım dersin. Hayatın da burada. Bütün anlarıyla senin hayat dediğinde nerede? Bu anın içinde. O yüzden maalesef belki üzüleceksiniz. Geçmiş özellikle tutunanlar için diyorum. Benim bir geçmişim var, ben neler yaşadım, şunu yaptım diyorsunuz ya. Senin bir geçmişin yok. Sen buradasın. Bu andasın ve o geçmiş hiçbir zaman olmadı. Ama var etmek istersen olur. Oturur bana anlatırsan var edersin. Ama ne yaparsın? Duygularıyla var edersin. Geçmişte yaşadığın bir acıyı bana bir saat anlatırsın. Bir saat boyunca onu beynindeki hangi nöral ağa bağladıysan onları ateşlersin. Onların hepsi birden ateşlenir. Ateşlenerek orada çektiğin duyguları da bir daha yansıtırsın. Sesin çatallaşır, bir duygulanırsın. Belki anlatırken ağlarsın. Severiz öyle duygusal şeyleri. Ne olur? Senden bol bol kahverengi yayılır. Sonra neyi anlattıysan ona benzer bir acıyla bir daha karşılaşırsın. Kim yaptı? Sen yaptın. Nasıl yaptın? Anlatarak yaptın. Nasıl yaptın? Onun üzerinde düşünerek, odaklanarak yaptın. Ne yapacağız? Geçmişi bırakacağız. Bitti ya. Yok. Geçmişten bahsetmeyeceksiniz. En kolay yolu bu.